Gel Mesut. Gel oğlum. Öyle değil. Buraya koyacağız bak.
Derya nerede bu saat oldu Dönüş? Anne onlar sınav sonuçlarını kutlamak için kafeye gittiler. Benim gibi sınavı kazanamayanlar da koca bir yıl evde kalacak.
Dönüşçüm. Bunu konuştuk, değil mi? Seneye olacak inşallah. Her şeyin bir zamanı var. Bir de bu tarafından bak.
Öyle. Sınavı kazanınca şans, kaybedince kader. Değil mi?
Yani Derya'ya da aşk olsun. Bu saat oldu. Hala ortada yok. Ne izin aldı, ne haber verdi. Kafasına göre hareket ediyor.
Olsun, hak ettiler. Eğer ben de sınavı kazanmış olsaydım, ben de şimdi onlarla kutluyor olurdum. Okulda ilk üçe girdiler. Derya ile Serdar.
Sen de benim gönlümün birincisisin, tamam mı? Üzülme annem, ne olursun. Hah, babanlar geldi. Koş aç. Hadi.
Nesrin teyze,
Hı?
bugün benim doğum günüm olsun mu?
Olsun oğlum. Senin doğum günün olsun.
Olsun.
Güzelmiş burası.
Evet, çok güzel yer.
<laughs> Tamam.
Çekiyorum seni. Gül biraz. Çok güzel oldu.
Ben de seni çekeyim.
Al. İkinci basamağı da kazanınca üniversiteli oluyorsun ha?
Oldum bile bence. Sonunda hayallerimi gerçekleştireceğim. Annemin baskısından kurtulacağım. Özgürlük ne kadar güzel bir şey ya.
İzmir konusunda kararlısın değil mi?
Evet tabii ilk tercihim olacak.
Bence çok seversin okulu. Hem arkadaşlarımla tanıştırırım seni. Oradakiler lisedekilere benzemez. Havalı bir çevren olur.
Hayal etmesi bile çok güzel ya. Düşünsene, üniversiteyi bitirmişim. Ayvalık'a geri dönmüşüm. Böyle çok havalıyım. Mimar Derya Kalender. Kendi evimizi güzelleştiririm önce. Sonra da Ayvalık'ın bütün tarihi evlerini restore ederim.
Yakışır sana. Derya, bir baksana şuna. Bu yazıyı tanıyor musun? Sizin okuldan biri yazmış bunu bana. Sen misin yoksa? Vay. Gizemli aşığım Derya. Bak sen şu işe.
Açık arttırma ne zaman başlayacak?
Yemekten sonra başlanır sanırım.
Sıkılmadın değil mi?
Yo, keyfim yerinde.
Uğraştık ama değdi bence.
Efendim?
Elbisen diyorum. Çok güzel oldu.
Teşekkür ederim. Sen de çok şık oldun.
Hı?
Al kızım.
Ellerine sağlık anneciğim.
Afiyet olsun. Al oğlum.
Kızım.
Sadık Baba. Önce sütlaç.
Mesut, sen yemekleri niye tersten başlayarak yiyorsun? Güzelce yesene sırayla. Bak, önce yemeğini yiyeceksin. Tazecik fırından pide de aldım. Onları da yanında ye. Sonra tatlı.
Önce sütlaç, sonra çorba, sonra sütlaç.
Güzel sıralamışsın Mesut.
Nesrin teyze yaptı.
O zaman boş ver sırayı. Yiyebildiğin kadar ye.
Ver kızım yesin.
Ah.
Ye oğlum.
O zaman çayı da Nezahat'te içeriz. Değil mi Nesrin?
Vallahi ben telefonda da söyledim. Siz gidersiniz, ben gitmem. Ben o adamı görmek istemiyorum.
Tamam, zaten maksat o adamı görmek değil. O bizi görünce çıkıp gider. Ya sen Nezahat'le konuşursun, o seni dinler.
Yani beni dinleseydi böyle olmazdık.
Nesrin gözünü seveyim gel işte. Konuşursunuz güzelce. Yani tamam Nezahat'e ben de kızıyorum ama o da çok zor durumda biliyorum. Ben de ne yapacağımı şaşırdım. Yani ne bileyim belki beraberce konuşursak.
Peki. Senin için gideriz artık Hikmet enişteciğim. Kek de yapmıştım. Giderken götürürüz.
Kek mi?
Kek.
Mesut kek yesin.
Tamam yesin.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.